Oğlum bu ne lan? Bu mavi şey de ne?
Ama seninki seninki evet seninki
Bir dakika oğlum, niye burası karanlık diyor? Tamam, burada. Dikkatlice iniyorum arkadaşlar. Burası neresi? Bunu öğrenmem lazım. Tamam, burasıymış. Ama ışığı açarak öğrenmem lazım. Tamam. Ne? Bu ne oğlum? Ben
Kafayı
yürüs. Seni bir daha istemem.
kafayı da alsa
Bakın burada ne var? Baldi oynayacağım.
ye öyle öyle
Şurada şurada Eren Baldi Plus var. Ve ve iki nokta bir. Baldi's Basics K R bir nokta bir Windows var. Eksi. Zor. Satın almayacağım. Tek istediğim şey o.
bu evet
Evet, yükleniyor. Yükleniyor. Ne? Lan? Oldu. <laughs> Ne? He he he. <clears throat> Tıklı kok. Video çek. Evet. Baldi'nin <clears throat> maceraları. Şaka şaka. Baldi's Basics Remastered iki bin yirmi ikide yapılmış. Biz iki bin yirmi beşte. Ee, klasik mod mu? Parti mod mu? Demo mod mu? Demo çok zor. Çünkü anladın. Anladın sen. Anladın anladın.
Ne? Abi bak.
Parti
Abi bak ben mama yiyorum.
düşünmesem olmaz bile. Baldi's Basics tek yapmak istediğim. Evet. Baldi'den kurtul. Yazmıyor tabii ki. Free yazıyor. Free yazıyor. Evet evet. Oğlum Baldi'nin kafalarını. Evet, selam. Oğlum tablet düş.
Evet, Baldi.
Mama.
Durun. Kardeşim tutucu. Evet. Bu Baldi. Ama özel ba... <laughs> Çünkü şimdi size Baldi'nin klasiğini öğreteceğim. Ama klasik <laughs> Ama klasikte oynuyoruz yani. Kaç? Kaç? Dokuz tabii. Eksi bir. Sekiz ingo.
Abi ama seni tuvalete aldım.
Aa. Wow. Wow. Sen varsın. Sen varsın mı? Baldi benim olduğumu test ediyor şu an. Normal oyunda böyle değildi. Sanki öyleydi ya. Tabii tabii çok var. Aynen ya. Dört. On iki. Açınlar kapıyı duyuyorum diyor yani kısacası. İngiliz. Hemşiredeki onu boş falan boş verin ya. İngilizce çok boş bir dil.
Dabadi işittim. Baba bakayım.
Hiçbir şey. Oğlum ben niye böyle saçma sapan şeyler söylüyorum? Evet, şu odaya giriyorsunuz. Çikolata anızı alıyorsunuz. Ondan sonra müdür be...
Abi tokalak.
Umarım müdür beni yakalamaz çünkü koşma cezası.
Ödü.
Tamam da benim buraya koşamıyorum.
Ödü.
Evet, Paramingos. İki tane oldu. Oğlum burası mı dördüncü duvar oldu? Şimdi bir baksana bak şuraya. Şuraya bak. Dört.
Ama burada badi yok.
E tabi cevap
Burada badi yok ama.
eksi üç.